Merhaba. Beni buraya getiren şey ne? Yani bu soruyu çekim yapmaya başlarken düşünüyordum. Beni bu masaya oturtan şey ne? Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Çünkü uzun zamandır hani içimden gelmiyor. Yani yeni bir video çekmek, YouTube'da olmak içimden gelmiyor. Halbuki YouTube tam bana göre bir şey. Benim gibi söyleyecek çok sözü olan, çok konuşan, çenesi düşük, birçok konuda fikir üreten, yani çocukluğumdan beri fikirlerin ortasında yetiştiğim için fikir, konuşmak, fikir beyan etmek, yani bir konunun bir köşesinden tutmak, yani elimi taşın altına koymak her zaman karakterimin bir parçası oldu. Ama ülke gündemi çok yoğun, çok bunaltıcı, çok sıkıcı. Gerçekten bazen Türkiye'de yaşarken yoruluyorum. Ee, yani manen yoruluyorum. Mesela bu Bolu'daki olayda o kadar çok üzüldüm, o kadar çok canım sıkıldı ve kendi kendime o kadar ağır bir duygusal travma geçirdim ki. Çünkü ölmek zorunda değil bu insanlar. Yani hepsinin yaşamı daha henüz bitmedi. Daha hayatlarının baharında birçok insanlar, aileler. Ama ihmaller zinciri, yani hukuksuzluk, boş vermişlik, nasıl olsa başıma bir şey gelmezlik. Bütün bunlar bir araya geliyor ve oluyor. Şimdi beni buraya getiren şey ne biliyor musunuz? Yani uzun süre yani hiçbir şey yapmadan, yani bu kadar çok şey olup bitiyorken duramam, sessiz kalamam. Ben gençlere aşığım. Yani genç bir ülkede olmaktan çok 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 gururluyum. Genç bir ülkede yaşıyoruz ama yani nüfusunun çok büyük, çok büyük bir çoğunluğu genç. Ama bu gençlerin geleceksizliği beni çok rahatsız eden bir şey. Mutsuz yani konuştuğum her insan. Yani konuştuğum gençler geleceğe dair bir yani planı, umudu, geleceğe dair bir hedefi, gerçekleştireceğine dair bir küçücük bir umut kırıntısı içinde taşımıyor yani planlarını, hedeflerini, isteklerini, arzularını hayata geçirebilecekleri bir ülkede yaşamıyoruz ya. Bütün bunlar bir bıkkınlık yaratıyor. Şimdi bıkkınlık dediğimiz zaman bence beni buraya getiren şey de bu bıkkınlığı zaman zaman üstümüzden atabilme cesareti ve harekete geçme enerjisi. Beni buraya getiren de harekete geçme enerjisi. Yani sessiz kalamam. Belki Siirt'tesin, belki Trabzon'da, belki Çemişgezek'te, belki Antalya'nın bir köyünde, Rize'de, her nerede olursan ol. En ücra mezrada bile bir sorumluluğum var yani. Çünkü ben bir gazeteci olarak e, yani bir hayale inanmışım ve demişim ki temiz bir gıdaya kavuşacak bir ülke istiyorum. Bunun için de savaş vermişim. Yani bir hedefim, bir e, yapmak istediğim, gerçekleştirmek istediğim bir başarı mutlaka var. Ama benim burada söylemek istediğim bir şey var. Ne istiyorsun?
Hayatta amacın ne? Gerçek anlamda ne istiyorsun? Daha önemlisi ne biliyor musunuz? Neyi istemiyorsun? Ben kendime bu soruyu sordum. Allah aşkına siz de sorun. Hayatta en çok istemediğiniz şey ne? Onu hayatınızdan çıkardıktan sonra hedefe ulaşmak konusunda epeyce bir adım atıyorsunuz. Benim en istemediğim şey fikrini özgürce beyan edemeyen gençlerin yaşadığı bir genç toplum. Yani başıma bir şey gelir korkusuyla fikrini saklayan, kişiliğini, becerilerini, yeteneklerini, düşüncesini, aklını bir yerlere saklayan ve gömen gençlik çok büyük bir tehlike. Bunu yapmayın. Yani korku çok doğal bir insani e, duygu ve korku toplumu olarak yönetildiğimiz, inşa edildiği ya da bunun mühendisliğinin yapıldığını biliyoruz. Ama konuşmak hepimiz için, kendimize gelmemiz için en önemli panzehir bence. Onun için bundan sonra konuşmaya başlayacağım burada. Aklıma ne gelirse, o gün neyse gündem, tam gündem değil. Siyaset yapmak zorunda değiliz. Yani can sıkmak zorunda da değilim. Hepimizin bildiği şeyleri de tekrarlamayacağım. Ama söylediğim şey şu, pes ettiğimiz bölgeler var. Bakın pes ediyoruz. Hayatımızda çok pes ettiğimiz yerler var. Mesela bir iş istiyorsun. Sonuna kadar kapıyı zorlamıyoruz. Maaşına zam istiyorsun. Patronla tartışmaya girmiyoruz. Ve fikrini beyan etmiyorsun. Aman bir şey başıma gelir belki diye. Anneler de uyarıyor. Babalar uyarıyor. Aileler de uyarıyor. Sen karışma. E sen karışma dediğimiz andan itibaren pes ediyoruz işte. O bölgeyi bırakıyoruz. O bölgeyi bırakınca da birileri gelip dolduruyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Rutin bizi öldürüyor. Zaten bize yapmak istedikleri şey de bu. Yani toplumun dayattığı normlar, siyasetin, bürokrasinin, medyanın adına ne derseniz deyin. Rutine çekmek istiyor bakın gençler. Rutin bizi öldürür. Rutinin içinde herkes gibi düşünüp herkes gibi yaşamayın. Allah aşkına. Kendinize ait bir karakteriniz var ve onu bulmanız şart. Aynı şekilde kendimizi keşfetmenin bence en önemli yolu bir kez her şeyden önce kendi içimizi dinlemek. Rutinin dışına çıkabilmek. Şimdi merak bize okullarda öğretilmiyor. Merak duygusu. Çünkü merak duygusu soru doğuruyor ya. Bize okulda, müfredatta merak, merak edin, soru sorun. Bir şeyin arkasındaki gerçeği mutlaka keşfedin çocuklar diyen bir öğretmenimiz yok. Ama olmalı. Olmalı. Bizi meraka keşfete, sevk eden birileri olmalı hayatımızda. Hayal gücü bize öğretilmiyor. Ha, tam tersine. Yani bak o kadar e, gurur duyuyoruz. Türkiye O E C D ülkeleri arasında en genç nüfusa sahip ülke diyoruz. En büyük sermayemiz bu. Gençlik.
İyi eğitilmiş bir gençlik ama merak duygusu öğretilmeyen, hayal gücü öğretilmeyen bir gençlik soru sormaması için mutlaka hapisle korkutulan, cezayla korkutulan bir gençlik Türkiye'yi bir yerden bir yere götürmez. Olmaz yani. Gelişemeyiz, ilerleyemeyiz, refah toplumu olamayız. Onun için diyorum ki sakın ama sakın susma tercihini kullanmayın. Beni yani Türkiye'nin en ücra köyünde bile izleyen birisi varsa yalvarıyorum size. Keşfedin kendi benliğinizi, kişiliğinizi, yeteneklerinizi, becerilerinizi. Bunları ortaya çıkaracak sadece sensin. Kimsenin umrunda değiliz. Hiç kimse, yani iyi bir ressamsan, iyi bir müzisyensen, çok iyi bir mühendis kafan varsa, harikulade bir mimari yeteneğin varsa, son derece başarılı bir film yönetmeni olacaksan veya politikacı olacaksan, konuşmacı, öğretmen olacaksan, neye yeteneğin varsa gömdürürler bize, gömersin. Yeteneklerini asla ortaya çıkartmamak için bütün güçleriyle bir, bir araya gelmişlerdi. Burası Orta Doğu, burası Türkiye. Buna karşı çıkan tek şey Cumhuriyet'ti. Onun için köy enstitüleri vardı. Onun için Anadolu'daki çocuklara köy enstitüleri bir taraftan Shakespeare öğretirken bir taraftan marangozluğu öğretti. Ayaklarının üstünde durabilen, inek sağan ama aynı zamanda da kod yazan çocuklar. Yani düğmesini dikebilen, bir taraftan da hakkını savunabilen, iletişimi güçlü çocuklar. Bizi böyle yetiştirmiyorlar ki. Bak eğitim sistemine. Onun için çık sistemden diyorum. Yani eğer sıradan hocan varsa kitaba sarıl. Sıradan bir müfredatın içinde seni yetiştiriyorlarsa aman diyeyim bir film seyret. Bir, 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 bir kendinin daha zeki olduğunu düşündüğün çevrendeki herhangi birine koluna yapış. Konuş, sohbet et ama kendini geliştir. Kitaplara sarıl mesela. Ama bunu yap. Çünkü sistem diyor ki kardeşim sen sıradan kal ya. Sesini çıkartma, otur bir kenarda. Kimsin ki sen diyor. Değerimiz yok. En büyük değer ne Türkiye'de? Para. Şimdi milyarlarla oynayan, milyarlarca dolar servet edinmiş, kafasına dolarları, euroları bigudi yapmış kişilerin hapisle yüzleşmediği, üç beş ay yattığı bir Türkiye'de ahlaklı bir genç nasıl yetişsin? Ben becerilerimi, yeteneklerimi, ne konuşuyorsun sen Cem Seymen ya? Ne diyorsun derler adama. Böyle bir gerçek mi var Türkiye'de? Bak bigüdüleri ya kafasına takmış dolarlarla bigudi yapmış, dört ay yattı çıktı milyarlarla oynuyor diyen bir gence ne cevap verelim? Bu konuşmanın bir karşılığı var mı? Hayal mahsulü derler. Tam tersine. Gerçek bu. İçinizdeki cevher. O içinizdeki cevheri çıkarabilecek cesaret bastırmayın. Kişiliğinizi ve kimliğinizi bastırmayın. Tam tersine üstüne gidin. Bizi para, tek değer olan parayla yöneten bir sistemi külliyen reddediyorum. Para her zaman kazanırsın. Önemli değil ki para. Ama saygınlık nereden geliyor? Paran varsa herkes önünde el pençe divan.
Bak yeni paraya bak Türkiye'deki. Kültür yok. Bilgi yok. Bilinç yok. Karakter yok. Saygı yok. Nezaket yok. Ama cebi dolu. Parası var. Ama o parayı nasıl harcayacağını bile bilmiyor. Görgüsüzlerle dolu çevremiz, görmüyor musunuz? Eski para, yeni para. Bir karşılaştırın. Mesela güç. Güç dediğin nedir? Siyasi güç. Güç dediğin nedir? Ekonomik güç. Güç dediğin nedir? Çevre gücü. Kimi tanıyorsan, adamın varsa işini yürütüyorsun kardeşim. Hukukta da, bürokraside de, akademide de eğer varsa güçlü bir tanıdığın seni yükseltiyorlar. Güç, kirli bir güç. Onun dışında da çıkın. Bu gücün peşinde, bu paranın peşinde koşmayın. Benim size söylediğim şey bu. Yani kimi tanıdığın, kimle ilişki içinde olduğun, yani acaba X partisine yakın mıyla geçiyor? Bak insanlar sözlü sınavlarda eleniyor. Yazılıyı geçiyor, sözlü de eleniyor. Fırsat eşitliği yok. Diplomayı aldım diyor. Becerilerimi ortaya koydum diyor. Yeteneklerimi ortaya koydum diyor. Sözlü de eleniyor. Ne kadar acı bir şey değil mi? Ama ne olursa olsun kendimizi bulmak için hareket etmemiz gereken bir yaşam. Ben böyle düşünüyorum. Benim en çok, beni en çok etkileyen şey, benim düşüncem şu: karakter. Bir insanın karakteri var mı? Bir duruşun var mı? Bir ideolojin var mı? Bir olay karşısında gerçekten ayağını yere basarak güçlü bir şekilde kendi karakterini ortaya koyabilecek bir sözün var mı? Ben buna bakıyorum. Karakter çok önemli bir şey. Paradan, e, görünüşten, işte e, network'ten, şebekeden, ağdan, tanıdıklardan etkilenmeyen bir karakter. Seni kimse satın alamamalı. Para o kadar önemli olmamalı. Yetenekliysen, becerilerin varsa zaten para kazanacaksın. Her zaman olacak bu. Zannediyorsun ki ilk başta sürüneceğim. Hayır. Yetenekler, akıl, zeka, bilgi, kültür, donanım seni zaten götürüyor oraya. Ve bence nezaket. Kimse kimseye nezaket içinde davranmıyor bu ülkede. Trafiğe çık, herkes birbirini öldürmek üzere. O kadar sinirli, o kadar mutsuz, o kadar keyifsiz. Dostlar, dostluklar bitti bak. Akrabalıklar bitti. Akrabalarımıza bile gitmiyoruz. Çay ziyaretleri bile bitti. E dünyanın her yerinde bitti. Bizde niye bitsin? Neden? Türk kahvesi kültürü niye bitsin? Bir kahvenin kırk yıl hatrı var. Niye bu tarih kitaplarında kalsın? Kalmasın. Yani bu sistem, üstümüze örtülen sistem bize ele geçirilmesin. Cömertlik, paylaş, elindekini paylaş, bilgiyi paylaş. Bak bu, beni buraya getiren şeyin bir cevabını daha vereyim. Benim kafamda olan her şey, Değişmesini istediğim her türlü yanlış paylaştıkça, yani ben bu bilgiyi sizle paylaşmalıyım. Daha iyi olsun istiyorum çünkü. Yani belki hiç kimseyle muhabbet edemeyecek, dostluk kuramayacak, bir kitabı tartışamayacak, bir filmi tartışamayacak, bir ideolojiyi, bir, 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 bir gerçekliği oturup enine boyuna konuşamayacak bir dostu olmayan bir insan. Benim videolarımı izlesin ya. Bana yazın mesela. Şu konuda biraz konuşalım deyin. Konuşalım. Cevap vereyim. Böyle şeyler yapmak istiyorum. Siyaset herkes konuşuyor. Siyaseten zaten yani bir çıkmaza girdiğimizin herkes farkında. Ekonomik olarak çok sıkıntı içindeyiz. Bak emekli maaşı, bak asgari ücret. Benim gençlik zamanımda asgari ücret gazetelerde şu kadar küçücük küçücük bir haber oluyordu. Küçücüktü ya. Çünkü asgari ücret çok az insanı etkiliyordu. Şimdi Türkiye'nin yüzde yetmiş beşi asgari ücret ve asgari ücrete yakın bir gelir elde ediyor. Yazık değil mi bu ülkeye? Tarımı, turizmi, yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları, iklimi, insanı, gençliği, inanılmaz bir sermaye, cumhuriyeti, üniversiteleri, harikulade bir ülke burası, fabrikaları. Ama insanlar fakir, asgari ücret düzeyinde gelirler. Neden? Nasıl geri gittik bu kadar? Sustuk. Sustukça sustuk. Sustukça biraz daha pes ettiğimiz bölge genişledi. Yer açtık yani. Konuşalım ya. Konuşmaktan kimseye zarar gelmez. Alçak gönüllülük çok önemli. Yani ben okudum, ben işte diploma sahibi oldum, Cambridge mezunuyum, Oxford mezunuyum, Boğaziçi mezunuyum. En olmuş. Ne katkı sağladın hayata? Bak sürdürülebilirlik diyor sürekli. En büyük tartışma kelimesi ya sürdürülebilirlik. Büyük moda kelime. Sürdürülebilirlik şöyle bir şey. Elindeki diplomayla kime ne faydan oldu? Bir gram suyu kurtardın mı? İki ayakkabı eksik aldın mı mesela? Böyle başlar her şey. Küçücük. Yaptığımız her hareketin bir hesabı. Yaptığımız her tüketimin bir maliyeti var. Bu bilinçle yaşıyor muyuz? Yaşamıyoruz. Bir de gençler, tutku. Bize okulda bu da öğretilmiyor. Tutku. Bir şeye tutkunuz olacak. Tutkuyla bir şeye bağlanacaksınız. Benim en büyük tutkum ne? Ben bir cumhuriyet insanıyım. Zerrelerime kadar cumhuriyet. Cumhuriyetten ben şunu anlıyorum. Bilgi, akıl, başka bir insanın etkisi altında kalmadan düşüncemi oluşturabilme özgürlüğü, karar verebilme yeteneği. Yani bir genç olarak başladığım hayatta herhangi bir şekilde bir hedef koyabilme aşkı. Tutku bu. Bizde yok. Okullar unutuyor, unutturuyor, yok ediyor. Seni birey olarak yok ediyor. Müfredat yok ediyor. Aile yok ediyor. Sistem yok ediyor.
Yani e, tutkuyla bir şey paylaşacaksın ve yazacaksın. Twitter'a yazamazsın arkadaş. Ya başıma bir şey gelirse. on üç yaşındaki çocuklar, geçenlerde bir liseye gitmiştim. Orada bir konferans verdim. on üç yaşında çocuklar. En büyük sorun ne dediğim zaman bir on üç yaşındaki çocuk kalktı ve dedi ki, Cem hocam, şimdi ben bir şeyler söyleyeceğim ama başıma bir şey gelir diye korkuyorum. on üç yaşında ya. Senin başına ne gelsin? Ne yapsın? Ama gelir. Herkesin başına gelir. Hiç kimse kendisini hukukun ve yasanın üstünde tutmamalı. Tutmaz, olmaz, olamaz. Ama böyle seyredersek hiç olmaz. Yani kendimizi mümkün olduğu kadar bu cenderenin içinden çıkarıp yani kendimizin oluşuna yol verirsek biraz bence bir şeyleri düzeltmeye başlarız. Bu ilk yayın. Daha çok şey anlatacağım, çok şey konuşacağız. Her şeye rağmen, herkese rağmen, her duruma rağmen mutlu olmayı öğrenen bir toplum olmaya başlamamız lazım. Bu da iyileşmenin bir parçası. Yani kurtuluşun tek yolu. Büyük hayaller kuracağız. Vallahi ben büyük hayaller kuruyorum. Türkiye'nin önü açık. Gençliğin önü açık. Cumhuriyetin felsefesi filan ölmez. Yok olur. Küçük düşer. Yerlerde tekmelenir. Canına okunur. Cumhuriyet bitmez. Fikir büyük. Arkasındaki lider büyük. Sana diyor ki özgür ol, kendin ol, cesaretli ol. Yoksa der miydi? Ordular. İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. O denizler mavinin, yani özgürlüğün denizleri. Bize unutturdularsa hatırlatmayı biliriz. Biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Buradayız.